Sevgili gençler merhabalar. Fenle Yüksel kanalına yeniden hoş geldiniz. Şimdi fiziksel kimyasal değişimleri işledik ama örneklerini vermedik. Özellikle sona bıraktım. Şimdi burada fiziksel ve kimyasal değişim örneklerini nedenleriyle işleyeceğiz. Böylece nedenleriyle öğrenince ne yapacaksınız? Asla karıştırmayacaksınız. Dikkatli bir şekilde izleyin lütfen. Hiçbir yerde böyle bir içerik bulamazsınız. Evet, hemen örneklere başlayalım. Gökyüzünün maviden kızıla dönüşmesi. Evet, burada durum arkadaşlar güneşten gelen ışınların kırılarak beyaz ışığın içerisinde bulunan ışıkların dağılması, hani burada kızıla dönmesi. Dolayısıyla bu olay neydi? Fiziksel değişimdi. Mitokondride enerji üretimi. Arkadaşlar beslenme yoluyla aldığımız besinler sindirim sistemiyle sindirilip hücrelere geçer, hücre zarından geçerek ve bu burada mitokondriye geçer. Mitokondriyle de oksijen yardımıyla yakılarak içerisinde taşıdığı, güneşten aldığı enerjiyi insanların kullanabileceği ya da canlıların kullanabileceği enerji formuna çevirir mitokondri. Yani dolayısıyla burada bir kimyasal tepkime söz konusudur. Dolayısıyla olayda nedir? Kimyasal değişimdir. Evet, dikkat, alkolle iyot karıştırılarak tentürdiyot yapılması, bu bir karışımdır gençler. Bu nedenle bu fiziksel değişimdir. Yani alkol, alkol, iyot, iyot olarak içerisinde bulunur. Bakın size tüyo vermiştik. Erime. Ne erirse erisin olay neydi? Fizikseldi. Altından bilezik yapılması, gene altın şekil veriliyor sadece. Evet, mumun yanması kimyasal değişim. Arının bal yapması, arının beslendiği polen vesaire şeyler farklı, bal farklı. Demek ki o zaman yeni bir madde oluşuyor. Olay kimyasal değişim. Evet, süblimleşme bir hal değişimi, dolayısıyla fiziksel değişim. Asit yağmurlarının oluşması ve canlılara zarar vermesi. Evet, asitlerin birçok maddeyle etkileşimi genelde kimyasal. Odundan kağıt yapılması gene kimyasal, farklı bir maddeye dönüşüyor. Ateş böceğinin ışık üretmesi, ateş böceğinin aldığı besinler ya da gıdalar ya da sistem, bu ışığı üretmek için çeşitli enzimler devreye giriyor. Dolayısıyla kimyasal bir değişim söz konusu burada. O yüzden kimyasal. Bakın çürüme olaylarının tamamına kimyasal demiştik. Çürüme, kokuşma, bozulma. Bakır telin elektriği iletmesi, maddede bulunan, atomda bulunan elektronların hareketiyle gerçekleşiyor. Dolayısıyla proton sayısı değişmediği için maddenin olay fiziksel. Yani şöyle düşünün, elektrik tellerinden bir defa elektrik geçtikten sonra eğer yapı değişseydi, yani iç yapı değişseydi, yani proton sayısı değişseydi ki değişmiyor, değişseydi artık o yeni bir maddeye dönüşürdü. Elektrik iletmeyebilirdi ama bizim kullandığımız enerji nakil hatlarında kullandığımız, özellikle bakır kullanıyoruz. Bu bakır tel kimyasal değişim geçirmediği için sürekli aynı işi ne yapabiliyor? Yapmaya devam edebiliyor. Evet, odunun kömüre dönüşmesi, evet bu da kimyasal değişimdir. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar odunları böyle yığıyorlar. Böyle hava alacak bir şekilde, az bir hava alacak şekilde böyle şöyle şöyle yığıyorlar işte böyle her taraftan yığıyorlar. Sonra bunun üzerini toprakla kaplıyorlar. Yani küçük açıklıklar bırakıyorlar. Balçık şeklinde toprakla etrafını kapatıyorlar. Daha sonra bunu yakıyorlar ve bu yanma olayı çok uzun sürüyor. Yani ne kadar sürdüğünü tam hatırlamıyorum ama uzun sürüyor. Yani dolayısıyla bu yanma sonucunda işte yavaş yanma gibi, hani paslanma değil de paslanmaya göre daha hızlı bir yanma bu. Bu yanma sırasında bu odun neye dönüşüyor? Bizim mangal yakarken falan kullandığımız odun kömürüne dönüşüyor. Yani olayda yanma olayı var. Dolayısıyla tüm yanma olayları da kimyasal değişimde. Balın şekerlenmesi. Arkadaşlar bal zaten şekerli. Yani şekerlendiğinde şeker belli bir noktada, balın içerisinde belli bir noktada toplanıyor. Yani bal gene bal, şeker gene şeker. Dolayısıyla olay fiziksel değişim. Odunun talaş olması, yani daha küçük hale gelmesi fiziksel değişim. Bitkilerin fotosentez yapması, evet karbondioksiti suya alıp besin ve oksijene çeviriyorlardı. Dolayısıyla olay kimyasal değişim, yeni maddeler ortaya çıkıyor. Evet çözünme, evet oksijenin suda çözünmesi. Evet çözünme dediği için olay fiziksel, tüm çözünme olayları fiziksel değişimde. Bitkilerin büyümesi, evet topraktan aldığı maddelerle, işte su ve tuzlarla ve güneşten aldığı ışık ve atmosferden aldığı karbondioksitle bitkinin işte çeşitli maddeler üretmesi, besin üretmesi ya da iç yapılarında başka maddelerin üremesi, yani bir değişim söz konusu, dolayısıyla olay kimyasal. Örümceğin ağ yapması gene kimyasal. Evet besinler yeni bir maddeye dönüşüyor. Buna dikkat. Bulaşıkların deterjanla yıkanması kimyasalken elin sabunla yıkanması, yani gelecek ama buraya yeri gelmişken belirtmek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Gençler bunlara karıştırmayın. Bakın sabunla elimizi yıkamamız fizikseldir. Ama bulaşık deterjanıyla bulaşıkların yıkanması kimyasal değişimdir. Peki bu elin sabunla yıkanması nasıl fiziksel hocam diyecek olursanız. Şimdi elimizde kirler var ya da mikrobik şeyler var. Mikroskopik canlılar var. Sabun bu mikroskopik canlıların etrafını sarıyor ve suya tuttuğunuzda suyla birlikte akıp gitmesini sağlıyor. Yani o mikropların yapısını değiştirmiyor. Yapısını değiştirmiyor. Sadece hapsediyor ve suyla birlikte akıp gitmesini sağlıyor. Bu yüzden olay fiziksel değişim. Evet, camın buğulanmasında yoğuşma olayı var. Dolayısıyla fiziksel. Evet dikkat, pankreas öz suyu ile yağların sindirilmesi. Arkadaşlar 7. sınıfta gördünüz sindirim sistemini. 6. sınıfta. Pankreas öz suyu dediğimiz pankreastan salgılanan bir sindirime yardımcı organ pankreas. Oradan salgılanan bir sindirim enzimi diyelim.
Şimdi bu enzim pankreas öz suyu ince bağırsağa dökülüyor bir kanalla ve burada tüm besinlerin kimyasal sindirimini yapıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Burada da iki çift şeklinde vereceğim. Arkadaşlar bakın bir safra sıvısı var. Biz bu safra sıvısını F'yi uzatıyoruz. Buradaki uzatma fiziksel çağrışımını yapacak bize. Bu F'yi bastırmamız, safra şeklinde bastırmamız fiziksel değişimi aklımıza getirtecek. Yani yağların safra sıvısıyla sindirimi fizikselken pankreas öz suyuyla tüm besinlerin sindirimi kimyasal sindirimdir gençler. Bu ayrımı böyle yapabilirsiniz. Karşınıza çıkabilir. Nerede kaldı? Evet, camın erimesi. Aa, o nerede? Aa, ben niye buraya geçtim? Ha, şurada. Evet, pankreas öz suyu ile yağların ya da diğer besinlerin, tüm besinlerin sindirimi kimyasaldır. Patatese iyot çözeltisi damlatılması, bu olay da gene kimyasaldır. Yani iyot nişastanın ayracıdır. Nişasta ile etkileşime girip mavi bir renk verir. İşte bu mavi renk iyotun damlatıldığı yerde nişastanın varlığını kanıtlar bize. Evet, camın erimesi. Evet, erime fiziksel. Hızlanıyorum biraz. Tüm pişirme işleri kimyasaldı. Patatesin kızartılması kimyasal. Canlıların büyümesi kimyasal. Evet, pilin elektrik enerjisini üretmesi gene kimyasaldır. Pillerin içerisinde kimyasal maddeler vardır. Bu elektroliz tepkimeleri diyoruz. Lisede göreceksiniz. İşte bu kimyasal bir olayla elektrik enerjisi üretilir. Canlıların ölmesi, hani bozulması, kokuşması gibi düşünün, kimyasal. Sabunun kiri çıkarması az önce anlattığım fiziksel. Canlıların solunum olayı, evet solunum gene kimyasaldır. Yani solunum demek aslında sadece oksijeni vücudumuza almak demek değildir. Aslında solunum beslenmeyle vücudumuza aldığımız gıdaların solunumla vücudumuza aldığımız besinlerle tepkimeye girerek, yani yakılarak içlerinde hapsolmuş olan enerjinin açığa çıkarılması olaydır. Bu nedenle kimyasal bir değişimdir. Arkadaşlar saçların boyatılması kimyasaldır. Sebebine gelecek olursak. Şimdi diyelim ki daha önce de saç boyalıydı. Yeniden saç boyayacağınızda, boyamak istediğinizde saç boyasını saçınıza sürdüğünüzde iki tane madde var. Tam hatırlamıyorum hangi neler olduğunu ama bir tanesi eski boyayı bertaraf ediyor, ortadan çıkarıyor. Yani onu yok ediyor, onun etkilerini yok ediyor. İkinci madde de işte boyanın orijinal hali, işte asıl kullandığınız boyanın hali ne yapıyor? Saça etkileşmesine neden oluyor. Yani burada saçtan birinin uzaklaşıp birinin üzerine yapışması ya da yapışma gibi değil aslında, fiziksel değil. Onun içerisine nüksetmesi, bu nedenle saç boyatılması kimyasal değişimdir. Çamaşır suyunun kumaşı beyazlatması kimyasal. Soyulan elmanın kararması, kararma, bozulma değil mi? Bozulma olduğu için gene kimyasal. Çaya limon sıkılması, dikkat, kimyasal.
Yani limon asittir gençler. Asitler birçok maddeyle etkileşime girerler. Su içerisine kabartma tozu atılması. Arkadaşlar su nötr bir maddedir. Asit bazı işlemedik ama da. Kabartma tozu ise bir bazdır. Dolayısıyla bazla nötr madde etkileşmez, yani tepkime gerçekleşmez. Bu yüzden fiziksel değişimdir. Çimentonun katılaşması burada bir kimyasal tepkime gerçekleşir. Hatta ısı açığa çıkar. Dolayısıyla kimyasaldır. Suya sandoz tablet atılması, evet kimyasaldır. Ortamda olmayan gaz çıkışı vardır. Çöplükte metan gazının oluşması gene kimyasaldır. Hiç olmayan bir gaz ortaya çıkıyor. Suyun elektrolizi, ne demek elektroliz? Sudan elektrik akımı geçirerek suyu oluşturan hidrojen ve oksijeni birbirinden ayırmaktır. Bu nedenle oluşan yeni maddelerdir. Dolayısıyla kimyasal değişimdir. Genleşme, demirin genleşmesi ya da büzülmesi. Arkadaşlar tanecikler, maddeyi oluşturan tanecikler arasındaki boşluk miktarlarının değişmesiyle ortaya çıkar ki burada genleşme boşluk miktarının artmasıdır. Yani madde gene aynı maddedir. Değişen tek şey tanecik boyutudur. Bundan dolayı fiziksel değişimdir. Evet, suyun kaynaması. Arkadaşlar kaynama bir hal değişimidir. Dolayısıyla hikayemiz fiziksel değişimdir. Evet, hemen devam edelim. Demirin paslanması, işte başka ne diye gelir karşınıza? Oksitlenmesi şeklinde gelir ki yavaş yanma olayıdır. Dolayısıyla kimyasal değişimdir. Suyun yoğuşması, evet yoğuşma fiziksel değişim. Demirin patlaması ki burada bir yanma olayı var değil mi? Hani patlarken bir ateş çıkıyor gibi düşünün. Dolayısıyla yanma olayı var, kimyasal. Süte sirke katılması, evet sirkenin, yani sirke bir asittir. Dolayısıyla bir kimyasal değişim söz konusu olacaktır. Evet, tüm çürüme olayları kimyasaldı, dişin çürümesi de kimyasal. Süte su katılması fiziksel değişimdir. Süt süt, su su olarak içinde kalmaya devam eder. Domatesin olgunlaşması, önce yeşildi, kırmızıya dönüştü falan. Ha, bunlar kimyasal değişim işte. Sütten yağın ayrılması. Dikkat, sütün içinde yağ zaten vardı. Biz bunu çalkalayarak bu yağın bir yerde toplanmasını sağlıyoruz ve alıyoruz. Dolayısıyla süt süt, yağ yağ olarak kalmaya devam ediyor. Hikayemiz kimyasal değişim. Evet, ekmeğin küflenmesi yani bozulması, kokuşması kimyasal değişim. Sütten yoğurt yapılması yeni maddeye dönüşüyor. Süt, evet kimyasal. Elektriğin iletilmesi fiziksel. Bakın elektronlar yapıyor bu işi. Proton sayısı değişmiyor maddede. Sütün mayalanması, evet mayalanma olayı yani yoğurt yapımını kastediyor. Kimyasal. Erimiş cama şekil verilmesi fiziksel, cam gene cam. Şekerin tükürük ile parçalanması. Arkadaşlar dikkat. Yine 6. sınıfla alakalı biraz. Şeker dediğimiz şey karbonhidrattır gençler. Ve tükürük dediğimiz ağızda tükürük bezi tarafından üretilen bu sıvı karbonhidratların ağızda kimyasal sindirimini başlatır. Dolayısıyla olay kimyasal sindirimdir. Kimyasal değişimdir. Gökkuşağı oluşumu gene işte ışığın yağmur damlacığına çarparak kendisini oluşturan altı renge kırmızı, turuncu, Sarı, yeşil, mavi ve mor renklere ayrılmasıdır. Yani yeni bir durum ortaya çıkmıyor. Hani yeni bir renk, yeni bir şey ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla olay fiziksel değişim. Evet, şekerin yanması. Yanmış kardeşim, kimyasal. Gümüşün paslanması, kararması, yani tüm metallerin kararması, oksitlenmesi, yavaş yanma, kimyasal. Tebeşire limon sıkılması, kimyasal değişim. Hamurun mayalanması, evet tüm mayalanma olayları kimyasal. Tohumun çimlenmesi, evet yeni madde oluşumu var, kimyasal. Havanın sıkıştırılması fiziksel, çünkü tanecik boyutu küçülüyor. Turşu yapımı, evet kimyasal değişimdir gençler. Sirke vesairenin, işte domates vesaireyle etkileşimi. İnşaat için beton hazırlanışı kimyasaldır. Tuzun oluşması, sodyum ve klorun birleşerek sodyum klorürü oluşturması kimyasaldır. Evet, kabartma tozuna limon, kabartma tozu, baz, limon, asit, yani bir asit baz tepkimesi var. Dolayısıyla olay kimyasal değişim. Üzüm suyundan sirke yapılması. Gençler, üzümün ve sirkenin tadları birbirine benzemiyor. Dolayısıyla olay kimyasal değişim, yani yeni bir maddeye dönüştü madde. Kabartma tozuna sirke damlatılması, evet bir asit gene biri baz. Kimyasal. Üzümden sirke, şarap, pekmez yapılması. Yani burada tüm mayalanma olaylarına atıfta bulunalım. Kimyasal değişim. Kanın pıhtılaşması gene kimyasal değişimdir. Bunu bir anlatmak istiyorum. Arkadaşlar kolunuzu bir yere vurduğunuzda deride bir açılma olduğunda kanla havada serbest halde bulunan oksijen etkileşime girer. Bu bir. Hani burada kanda bulunan aslında bir fibrin dediğimiz bir madde vardır. Bu fibrin adını verdiğimiz madde havada bulunan serbest oksijenle etkileşime girdiğinde fibrinojene dönüşür ve kanın pıhtılaşmasını katılaşarak orada bir yara oluşumunu, yani kanamayı önleyen bir savunma sistemi gibi devreye girer. Dolayısıyla burada bir kimyasal tepkime gerçekleşir. Fibrinle oksijen tepkimeye girip fibrinojene dönüşür. Dolayısıyla olay kimyasal değişimdir. Yağdan sabun yapılması kimyasal değişimdir. Katı iyodun ısıtılınca mor duman çıkarılması. Evet gençler dikkat. Çok dikkat buna. Evet burada aslında ısıtılınca mor duman çıkması. Ya iyot ısıtılınca buharlaşmaya başlar. Yani belli bir sıcaklığa ulaştığında. Ve çıkan duman yani gene iyottur ama gaz hale geçmiştir. Olay fiziksel değişimdir. Buna çok dikkat ediyorsunuz, tamam? Aklınızın bir köşesinde kalsın, düşmeyin. Yağın bozulması, evet bozulma kimyasal. Kibritin yanması, yanma kimyasal. Yağın erimesi, erime fiziksel değişim değil mi? Hal değişimi. Kola ve mentos karıştırılması, dikkat kimyasal değişim. Yağların safra sıvısıyla sindirilmesi. Evet nasıl demiştik, bir daha tekrar edelim. Bu safradaki F'yi uzattık ve bu bize neyi hatırlatacaktı? Fizikseli hatırlatacaktı. Safrayı gördüğün yerde hemen fizikseli yapıştır. Kum, kireç ve suyun karıştırılarak beton yapılması gene benzer kimyasal. Yağmur ve kar oluşumu, evet hal değişimi olaylarıdır, fiziksel. Kumdan cam yapılması kimyasal değişimdir. Yaprağın sararması kimyasal değişimdir. Neden mi? Şimdi gençler aslında yaprakların sararması ve bitkilerin yaprak dökmesi aslında bitkilerin boşaltımıdır. Şimdi yaşlanmış ve görevini iyi yapamayan, hastalanmış yapraklar Artık besin, su vesaire falan gitmez. Oraya atık maddeler gönderilir bitkiler tarafından ve bu atık maddeler orada birikir. Haliyle oradaki hücreler yavaş yavaş ölür ve yeşil renk artık ne olur? Kaybolur gençler. Dolayısıyla yaprakların sararması da gene kimyasal değişimdir. Kumla suyun karışması bir heterojen karışımdır. Yani olay fiziksel bir değişimdir. Su su, kum kum olarak ortamdadır. Yaprakların gene sararması kimyasal, iki defa geçmişiz. Kumla suyun karışması, pardon, limon suyu ile sirkenin karışması kimyasal değişim. Yoğurttan ayran yapılması, yoğurt ve yoğurda biraz su katıyoruz. Yoğurt yoğurt, su su olarak ortamda bulunuyor. O zaman fiziksel değişim. Metan gazı patlaması, metan gazının oluşması da patlaması da gene kimyasal değişimdir. Patlama, yanma gibi düşünün. Ya da metan gazı patlaması. Evet, burada yanma gibi düşünün. Metan gazı oluşumu dediğimizde de işte böyle organik atıkların, yani besin atıklarının biriktiği çöplüklerde işte bu metan gazı birikir. Eğer çok kapalı bir yerde kalırsa patlar ve burada bir ateş, yani bir yanma olayı da gerçekleşir. Dolayısıyla kimyasal değişimdir ve tüm pişirilme işleri işte kızartma, buğulama, mangal vesaire kimyasal demiştik. Yumurtanın pişmesi de gene kimyasal değişimdir diyoruz gençler. Böylelikle karşınıza çıkabilecek tüm kimyasal ve fiziksel değişimlerin nedenleriyle anlatmaya çalıştık sizlere. Umarım faydalı olur. Dikkatlice izleyin. Arkadaşlarınıza önermeyi, takip etmelerini sağlamayı unutmayın. Fenle Yüksel'de kalın. Hoşça kalın gençler.